Pilot olana kadar her gün bir bilgi paylaşıyorum. Gün 15. Bugün pistin üzerindeki çizgilerin ne anlama geldiğini konuşacağız. Uçak piste yaklaşırken ilk gördüğü çizgiler threshold markings, yani eşik çizgileridir. Bu kalın ve ince beyaz çizgiler pistin başladığı yeri gösterir. Hemen sonrasında pistin ortasında iki beyaz büyük dikdörtgen vardır. Bunlar aiming point markings, yani teker koyma hedefidir. Pilotlar genellikle buraya iniş yapmayı hedeflerler. Pistin ortasında baştan sona kadar olan kesik beyaz çizgiler ise centerline markings'tir. Bu çizgileri uçağın doğrultusunu korumak için referans alınır. Pistin kenarlarında ise sürekli beyaz çizgiler yer alır. Bunlar edge markings'tir ve pistin genişliğini belirlerler. Eğer pistin ortasında büyük beyaz bir sayı görüyorsanız bu runway designation'dır. Örneğin 27 görüyorsanız pist yaklaşık 270 derece önündedir.